Kazakistan'da binlerce yıllık tarihi olan aşık oyunu nesilden nesile aktarılmaya devam ediyor. Başkent Astana'da çocuklar arasında geleneksel aşık turnuvası yapıldı.
Aşık oyunu ismini koyun, kuzu ve keçilerin arka bacaklarındaki diz ekleminde bulunan aşık kemiğinden alıyor. Oyun, Türk tarihinin en eski dönemlerinden bugüne ulaşan oyun olarak biliniyor. Kazakistan'ın başkenti Astana, Aşık Oyunu açık turnuvasına ev sahipliği yaptı. Turnuvaya farklı yaş kategorilerinde yüze yakın çocuk katıldı. Geleneksel aşık oyununu tanıtmak amacıyla çocuklar arasında yapılan turnuva yedinci kez düzenlendi.
Қой астығы демеңіз, қолға жақсы сақа тұт.
Her yıl Nisan ayında ülkenin en iyi aşık sporcularını toplayarak yarışma düzenliyoruz. Artık biliyorsunuz, bu geleneksel oyunlar okullarda da öğretiliyor. Dolayısıyla gençler çok yetenekli. Bugün ağırlıklı olarak Kazakistan'ın üç bölgesinden gelen öğrenciler yarışıyor. Aşık oyununu tanıtmak için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Turnuvada kız öğrencilerse aşıkla oynanan beştaş oyununda yarıştı.
Нұра ауданынан.
Yarışmaya Karagandı bölgesinden geldim. Okuldaki hocalarımdan ders alarak Beştaş oyununu öğrendim. Bu oyun sporcuya çabuk olmayı ve aynı anda birkaç hareketi yapmayı öğretiyor. Yarışmaya ikinci kez katılıyorum.
Turnuvada birinciliği kazananlar uluslararası turnuvalarda Kazakistan'ı temsil ediyor.